Geçen hafta itibariyle üç adet yeni doğan ambulansımız, dün itibariyle bakanlığımız tarafından otuz beş adet acil yardım e, ambulansımız hizmete kullanılması açısından Hatay'ımıza gönderilmiş bulunmakta. Bu bizim açımızdan hizmet sunumu noktasında çok büyük katkılar sağlayacaktır. seksen dört olan ambulans sayımız bu yeni gelen ambulanslarla birlikte yüz yirmi iki rakamına ulaştı hamdolsun. elli altı olan istasyon sayımızı da iki bin yirmi bir senesi içerisinde yeni açmayı planladığımız on üç istasyonla altmış dokuza çıkaracağız inşallah. Dolayısıyla halkımıza hizmet sunumunda bakanlığımızın destek ve katkılarıyla en kısa sürede nasıl katkı sağlayabiliriz çabaları içerisinde olmanın sonuçlarını almaya başladık. Ve inşallah bundan sonra çok daha güzel hizmetlerde hep birlikte olacağız arkadaşlar. Elinize sağlık arkadaşlar.
Yapmayın. Tamam, dikkat edin. Abi sana bir şey söylemeye gerek yok.